Havalar iyice soğudu. Kuş sesleri duyulmaz oldu. Şimdi yalnızca anasını ya da babasını, kardeşini yitiren çocukların ağlamaları duyulabiliyor. Bizler bir ülkesi ve umudu olmayan çocuklarız. Bu sözler eski Yugoslavya'da savaşı yaşamış, son on on beş yılda savaş yüzünden yaşamını, sağlığını, anne babasını ve umudunu yitirmiş milyonlarca çocuktan birine ait. Sayın Genel Başkanım, değerli dostlar, sevgili Sarıyerler, sevgili misafirler, öncelikle savaşlar olmasın, çocuklar ölmesin diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ne yazık ki dün olduğu gibi bugün de Dünya Barış Günü'nde saldırgan güçlerin kan gölüne çevirdiği dünyanın birçok yerinde hüzün, zulüm var. Asya'da, Afrika'da, Orta Doğu'da ve İslam coğrafyasında gözyaşları maalesef dinmiyor. UNICEF raporuna göre savaşan devletlerin sayısı her geçen gün artmaktadır. Savaştan etkilenen insan sayısı artmıştır. Savaşlar daha çok üçüncü dünya ülkelerinde olmaktadır. Ölümler daha çok sivillerde olmaktadır. Bugün konuşmama bir çocuğun sesiyle başlamak istedim. Çünkü yine UNICEF raporuna göre savaşta çocuklar daha çok ölmektedir. Bizim de topraklarımız barış umuduna dökülen gözyaşlarıyla dolu. Barış çığlıkları atanlar zaman zaman asılmadı mı? Barış türküleri söyleyenler zaman zaman yakılmadı mı? Barış güvercinini vurmadılar mı? Bir yerel yönetici, bir yurttaş olarak yaşanan acıları ben de yüreğimin derinliklerinde hissediyorum. Bu akşam altıncı Sarıyer Barış'a Çağrı Festivali'ne ev sahipliği yapıyor olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz çalışma arkadaşlarımla beraber.
Biliyorsunuz bir Eylül Dünya Barış Günü. Nazi Almanyası'nın Polonya'ya saldırdığı gün olan bir Eylül, saldırganlığa, işgale karşı duyulan tepkinin sonucu olarak bugün daha çok özlemini duyduğumuz barışın günü oldu. Bugünü Sarıyer'de kutluyor olmanın benim için ayrı bir önemi var. Sarıyer'imiz her dinden, mezhepten, inançtan insanımızın yıllardır yan yana yaşadığı bir barış ilçesidir. Bu mozaikte yaşamak bizim için büyük bir mutluluk ve övünç kaynağıdır. Göreve geldiğimiz günden itibaren temel hedefimiz Sarıyer'imizin oluşturduğu bu barış ilçesi örneğini her ne pahasına olursa olsun devam ettirmektir. Hatta daha da ileri gidiyor, Sarıyer örneğini tüm Türkiye'ye yayabilmek ve Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözünü sahip çıkarak bunu dünyaya duyurmak istiyoruz. İşte bu nedenle biz her sene bir araya geliyoruz. Her sene bizlerle beraber barışa çağrı yapıyoruz. Altını çizerek ifade etmek istiyorum ki Türk halkı hiçbir zaman savaş yanlısı olmamıştır. Türk halkı tüm sorunların barış içinde çözülmesini istemektedir. Ülkemiz geleneksel olarak istikrar yaratıcı, barış kurucu, arabulucu bir ülke rolü benimsemiştir. Dış politikalarımızı buna yansıtmalı. Komşu ve bölge ülkeleriyle kavgalı bir ülke konumuna gelmemeliyiz. Yapacaksak barış köprüleri, dostluk köprüleri oluşturmalıyız. Savaştan yana tavır almak değil. Bakınız ne diyor şair? Çocuğun gördüğü düştür barış. Ananın gördüğü düştür barış. Ağaçlar altında söylenen sevda sözleridir barış. Sivil kayıpların artmasına yol açan bir başka neden günümüzdeki savaşların çoğunun iç savaş olarak patlak vermesidir. Bu nedenle sadece dışarıda değil, ülkemizde de barış ve huzur ortamı yaratabilmek için çalışmalıyız. Atatürk'ün dört Ekim bin dokuz yüz otuz iki'de Dolmabahçe Sarayı'nda verdiği bir demeç hiç unutulmamalıdır. Ne diyor biliyor musunuz? Bilmeyenlere, duymayanlara, duymak istemeyenlere duyurulur. Özellikle. Diyarbakırlı, Vanlı, Erzurumlu, Trabzonlu, İstanbullu, Trakyalı ve Makedonyalı hep bir ırkın evlatları, hep aynı cevherin damarlarıdır.
Birlik ve beraberlik bizim vatanımızın da özü budur. Biz de bugün bu duygularla hareket etmeli, barış ve kardeşlik duygularımızın bozulmasına asla müsaade etmemeliyiz. iki bin on dört seçim kampanyada projelerimizi anlatırken bizim en büyük projemiz Sarıyer'de barış ve huzuru daim kılmaktır demiştik. İşte biz bu uğurda çalışmaya, projeler gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Geliştirdiğimiz sosyal, kültürel tüm projelerimizin altında hep bu anlayış ve bu düşünce var. Kadınlarımıza okuma yazma kursları açmamızda, çocuklarımıza okul öncesi kreş, okul dönemi ders desteği sağlamamızda, gençlerimize illet olan bonsai ile savaş başlatan ilk belediye olmamızın altında da yatan ana felsefemiz toplumda sosyal adalet, eşitlik ve huzur ortamının geliştirilmesidir. Sayın Genel Başkanım, burada uyuşturucu savaşı ile ilgili bir parantez açmak istiyorum. Efendim, belediye meclisinde bir komisyon kuruldu. Bu komisyon yaklaşık iki buçuk üç ay çok geniş alanda bir tarama çalışması yaptı. Binin üstünde insanla çok yakından görüşüldü. Ve bunun sonrasında elli sayfanın üstünde bir rapor hazırlandı. Bu raporu ilgili kurumlara, birimlere, parti yönetimlerine, emniyete, valiliğe, kaymakamlığa her bir taraf vererek özellikle çözümü konusunda iki aşamalı olan bir çocuklarımızın bu melanete düşmesini engellemek anlamında, ikincisi de bulundukları bu çukurdan çıkarmak anlamındaki çalışmaları içermektedir efendim. Çünkü biliyoruz huzur içinde yaşayan bireyler, huzur içinde yaşayan toplumlar oluşur. Değerli Sarıyerler, sevgili dostlar, biz bu inanç ve sizlerin desteğiyle her yıl bir Eylül Sarıyer'in Sarıyer'de barış çağrısı yapıyoruz. Barış dünyanın her tarafına egemen ol-, oluncaya kadar bu çağrılarımızı sürdüreceğiz. Bu sene altıncısının devamı gelecek. Bakınız üç büyük semavi din ne der? Belki karanlık olduğu için çevreden görülemiyor ama çeşitli dillerde barışla ilgili sözcükler var. Barış daima hayırlıdır demiş Kur'an-ı Kerim'de. Barışı ara ve sürdür demiş Tevrat. Birbirinizle hep barış içinde yaşayın demiş İncil.
Bu mesaj sadece bu üç büyük dinin değil, diğer bütün inançların ve kültürlerin de ortak çağrısıdır. Bugün dünyanın her tarafında barış isteyen herkesin barış için şarkı söylemesini, barış için dans etmesini, barış için şiirler okumasını ve barış için ıslık çalmasını istiyoruz. Hadi gelin çalalım her sene olduğu gibi. Evet. Bu sene biraz ıslık sesi biraz düşmüş gibi geldi sevgili dostlar. Daha kuvvetli olmak zorunda. Ümidim bu gece yapacağımız çağrıların ve çaldığımız bu ıslıkların burada kalmaması, dünyanın her tarafına yayılması ve bir yaşam biçimi olmasıdır. İnsanların var olduğu günden bugüne kadar kullanılmayan tek yönetim şekli barıştır. Barışın iktidarı için biraz önceki ıslıkların, verilen çığlıkların sadece Sarıyer'de değil, her bir alanda yayılmasıdır doğru olan. Şairin dediği gibi, uzat bana ellerini renginde değilsem de, kalbinle anla beni, dilimi bilmesen de. Yoksan eğer yanımda, barışı düşünsen de, tutuşalım el ele, haykıralım dünyaya. Biz barış istiyoruz, barış istiyor dünya. Haydi barış iktidarına. Sayın Genel Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, buyurun efendim.
Efendim merhabalar.
Önce çocuklarımızı dinledik. Çok güzel şarkılar ve türküler söylediler.
Barış, sevgi, kardeşlik, birleştirmedi. Barış, sevgi, kardeşlik, birleştirmedi. Barış, sevgi, kardeşlik, birleştirmedi.
Çok teşekkürler gençler. Çocuklarımızdan güzel şarkılar ve türküler dinledik. Daha sonra bir ozanımızdan Şafak Pave ile birlikte güzel türküler dinledik. Eminim bu saatte herhalde bir politikacıyı dinlemek istemezsiniz. Bir torunum var. Daha küçük, okula yeni başladı. Antalya'ya gideceğimi söylemişler. Annesine demiş ki, baba demiş, e, anne demiş, dedem gelince bize de konuşma yapacak mı? Çünkü ne zaman görse bir konuşma yapıyoruz. O nedenle bu güzel gün, barış günü. Barışı seviyoruz. Sevdiğimiz şundan belli, çoğu kez çocuklarımıza barış ismini veriyoruz. Bütün inançların, bütün inançların ortak alanıdır barış aslında. Ama barışı bozan yine biziz. O zaman yapmamız gereken barışı sağlamak için çaba harcamak. Kendi ülkemizde de barışı sağlayacağız. Dünyada da barışı sağlayacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Ki savaş meydanlarından geliyor. Savaş zorunlu olmadıkça bir cinayettir demiştir. Bağımsızlık için mücadele etmiştir. Ülkenin bağımsızlığı için. Tabii barışı değişik şekillerde seslendiriyoruz. Bunu en güzel seslendiren de bizim türkülerimizdir. Çünkü türkülerin dili evrenseldir. Anlasanız da anlamasanız da onun verdiği ezgi size gereken mesajı verir. Bazen bir hüzün olarak, bazen bir neşe olarak size yansır. Bizim ülkemiz türküler açısından çok zengin. Urfa'ya gidersiniz, hoyratı dinlersiniz. Karadeniz'e gidersiniz, kemençenin eşliğinde horonu dinlersiniz. Baktığınız zaman Orta Anadolu'nun bozlağını dinlersiniz. Dolayısıyla Anadolu zengindir. Kültürel açıdan da zengindir. Kimlik açısından zengindir. İnanç açısından zengindir. Zenginliği gerçek zenginlik olarak kabul edersek, farklılıkları özümsersek, emin olun bu güzel coğrafyada barışı sağlarız. Bunun için çaba harcıyoruz. Hep beraber çaba harcayacağız. Bir kişinin çabası yetmiyor. Hep